Bazı anne babalarda, sizin için söylemiyorum ama bir bakın kendinize. Bazı anne babalarda şöyle oluyor. Çocuğuna o kadar çok fazla karışıyor ki çocuk da onu model alıyor.
Evet.
Yani o da yönetmeye çalışıyor.
Evet.
Yani karışan bir ebeveyni rol alarak yapıyor.
Evet.
Yani etrafınızda, illa sizin için demiyorum, baba ya da anne ya da siz ya da böyle sürekli görüştüğünüz hala, babaanne, birileri, yani anneanne ya da her neyse. Kontrolcü ya da her şeye karar vermek isteyen insanlar var mı? Yani çocuklar ebeveynlerinden ya da etraflarında sürekli görüştüğü, ilişki kurduğu kişilerden de model alırlar. Bu modeli aldığı ya da siz ebeveyn olarak bunu acaba çocuğa alan bırakmayacak şekilde, her şeyine müdahale eden şekilde yapıyorsunuz ve bu çocuk bunu mu öğreniyor? Buralara da bir öz eleştiri olarak bakın, birkaç yolu var. Ha, olabilir ki üçüncü kısımda dönemsel bir ihtiyaç olabilir. Yani bazen nasıldır biliyor musunuz? Çocuklar mesela şöyle düşünmek lazım, daha psikolojik, yani daha insani tarafıyla. Ee, bir insan mesela neden bir şeyi kontrol etmek ister? Çünkü e, mesela panik atak ve kaygıda hep budur ya, güçsüz hissettiği için. Yani güçsüz hissetmek genelde bizim kontrolümüzü arttırır. Ne demek istiyorum? Çocuğunuzu mesela üçüncü soru şekliyle, yani üçüncü bakışla şöyle cevaplayabilirim. Çocuğunuzu e, kendi kararlarını ama böyle şey yerlerde, e, kritik, önemli yerlerde, işte ne bileyim işte, e, kendi arkadaş seçimi, ondan sonra kendi işte ders çalışma süreci falan, böyle güzel yerlerde, önemli yerlerde tek başına ne kadar istediği gibi alabiliyor kararı.
Hmm.
Buna da bakmak lazım. Yani siz acaba hani aa ben çocuğuma karışmıyorum falan derken çok ihtiyacı olan alanlarda mı acaba müdahale ediyorsunuz ve çocuk sonrasında da güçlü hissetmek isteyip her şeyi böyle kontrol eden olup o gücü mü sergilemeye çalışıyor?
Hmm.
Çünkü çocuklar genelde e, kontrolü aslında bir tarafıyla çok sevmezler. Şöyle e, konfordur ya aile, hani bir tarafıyla her şeyi yapan, her şeyi onun yerine karar veren filan.
Hı hı.
Ha, o yüzden bu üç bağlamda kendinize bakmaya çalışın.
Evet.
Tabii ki hiç olmadı e, artarsa, uzun sürerse, altı aydan fazla uzun sürerse bir uzmandan da, pedagogtan ya da çocuk psikoloğundan destek alın mutlaka ki.
Hı hı. Hı hı.